de şöyle arkaya doğru geçsene. <laughs> Bakalar var, yoksa yok tutuyorum zaten. Seni bekleyemem ben burada. Hayır yok bir şey Önce tak. Varsa var önce takacağım. Elindeki maske benim bir işime yaramıyor. Kardeşim var. Varsa var kardeşim. Varsa elinde olmuyor. Varsa var açacaksın. Canımı sıkma ol, Ne oldu? Sıkılınca? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Sıkılınca ne oldu? Niye nasıl da. Takmayacaksın, takacaksın. Bırak. Ya takacak. Allah'ını seversen. Ya uçak şey. ya. Uçak. Şey. Dışarıda da var Dışarıda ya, da var uçak. ya, takacaksın. oğlum, dışarıda da var Dışarıda da var uçak. abi, Yok, yok. Yok o, biraz. Atkan takımı zaten verir. Akşamdan öyle bir şey yapmaz. Takımını da alcam, ha. Oha!

আর নাbro না